güzel kılıyor. Saçın dışında. Ne yapmalıyım? Dağınıklığı toplayıp iyi yönlerimizi harika kılalım mı? Yaşasın! <laughs> Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. <laughs> harika gidiyorsun. <laughs> Minnetarlığım bilir size. Harika bir tatil için muhteşem bir hatıra. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. İşte geliyoruz. <laughs> <Bunu> bir saat geldiğini hissediyorum. Bu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. <laughs> Peki da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Ha? Sana üç kere alkış. <laughs> Büyük gösteriye hazır mısın? Ah harika. başımız payda da masum Bu kimin Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. makinesi. Fön makinesi kurutma işlemini hızlandırır ve kullanması çok eğlencelidir. Pastiş, istediğin kadar uzatmak için bir tutama yerleştir. Duş direği. Harika gidiyorsun. <gülüyor> <gülüyor> No, each better <laughs>